Merhaba arkadaşlar, ben İlknur Dökmez. Takı Tasarım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay bir küpe modeli göstereceğim. Bu küpede e, gerekli olan malzemeler sekiz milimlik doğal taş kullanacağım. Bu doğal taş da e, kan taşı. İsterseniz elinizde başka doğal taş varsa ya da inci varsa onları da kullanabilirsiniz. dört milim büyüklüğünde kristal gerekli. Takıda kullanılan halkalardan gerekli. sıfır on bir numara boncuk gerekli. sıfır sekiz numara boncuk da gerekli. Bundan çok fazla kullanmayacağız. Küpe aparatları da gerekli. İsterseniz hazır kullanabilirsiniz. İsterseniz kendiniz de yapabilirsiniz. üç çeşit küpe aparatı yapımını göstermiştim. Sağ üst köşede çıkan linke tıklayarak nasıl e, küpe aparatı yapılır videosunu izleyebilirsiniz. İsterseniz misina kullanabilirsiniz. sıfır on altı, sıfır on sekiz ve sıfır yirmi milimlik kalınlığına kadar kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de ip kullanabilirsiniz. Aletlerimiz var. Takıda kullanılan çivilerden gerekli ve boncuk iğnesi gerekli. Bu malzemeler de Darling Beads'tan gelmişti. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Yaklaşık kırk elli santim kadar ip kestikten sonra iğneme bir tane sıfır on bir numara boncuk, bir tane kristal, bir tane sıfır on bir, bir tane kristal, bir tane sıfır on bir, bir tane kristal, bir tane sıfır on bir ve bir tane kristal aldım. Yani hepsinden dörder tane almış oluyorum. Aşağı kadar indirdikten sonra içinden bir tur dolaşalım. İçinden bir tur dolaştıktan sonra iki ya da üç defa, e, düğüm atabiliriz. Kalan misinayı ben kesmiyorum. Bunu sonra keseceğim. Çünkü esneme olabilir, e, tekrar bozulmasın diye. Ve ilerliyorum. Kum boncuktan çıktım. Şöyle göstereyim. Size kendi yöntemimi de göstermek istiyorum. E, misina kaygan olduğu için çıkabilir. O yüzden şöyle hafif ucunu yakıyorum. Gördüğünüz gibi bir top oluştu. Ama bunu, e, elinizle bastırmayın.
O zaman boncuklardan geçmez. Bu sefer e, kaymayacaktır bu şekilde ve rahat e, geçecek boncuklardan. Ve iğneme bir kristal, bir boncuk, bir kristal, bir boncuk, bir kristal ve bir boncuk. Yani toplamda dört kristal ve dört tane de boncuk olarak, yani sıfır on bir numara boncuk alıyorum. Başta yaptığımız gibi misina şu an burada alttan çıkmış durumda. Tam tersinden giriyorum bu şekilde ve hemen yukarı doğru ilerliyorum. Boncuktan da geçiyorum. Kristalden de geçiyorum. Ve tekrar buradaki boncuktan da geçiyorum. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi sekiz tane kristal oldu. Dörtlü dörtlü. Ve iğneme bir kristal, bir boncuk ve bir kristal aldım. Şurayı böyle yapıyoruz. Buradan geçeceğim. İpim burada. Buradan geçiyorum. Ve tekrar bir kristal, bir boncuk ve bir kristal takıyorum iğneme. İpim şu an burada. Şöyle tutayım. Ve tekrar buradan giriyorum. Gördüğünüz gibi her tarafı aynı oldu. Bu şekilde. Ve buradan isterseniz şöyle dolaşabiliriz. Kristallerin içinden.
Bu şekilde oldu. Aradaki boncuktayız. Buradan ilerliyoruz ve hemen buradaki boncuktan çıkıyoruz. Üst tarafta, alt tarafta aynı şekilde. İstediğiniz yönden çıkabilirsiniz tabii ki. Ve iğneme sekiz tane boncuk takıyorum. Şu an ipimiz burada ve hemen tersinden buradan böyle giriyorum. Umarım ekranda anlaşılıyordur. Misina biraz görüntülemede zor olduğu için ama size detaylı göstermeye çalışacağım. Şimdi alt taraftayız burada ve yukarıya doğru ilerleyeceğiz ama sadece iki tane boncuktan iki tane boncuk ilerledik ve bir tane boncuk alıyorum. Bu arada olduğumuz için hemen buradan giriyorum ve iki tane boncuk ilerliyorum. Yani araya bir tane boncuk takmış olduk. Ve bir tane daha boncuk alıyorum. Tekrar buradan iki tane aşağıya iniyorum. Tekrar bir tane boncuk takıyorum iğneme. Buradan aşağıya doğru iniyorum. Ve en alttaki boncuktan da geçiyorum. Şöyle göstereyim. Ve gördüğünüz gibi böyle köşeli oldu. Bu köşeleri birazdan kullanacağız. Ve buradan ilerliyorum. Şöyle çevireyim.
Buradan kristalden ilerliyorum. Buradan direkt geçemiyoruz aslında. Şöyle e, dolanabilirim. Dolaşalım şöyle içinden ve yukarıya doğru geleceğim tekrar. Bu aradaki boncuğa doğru gelmem lazım. Direkt buradan geçsem eğrilikler oluşacak. O yüzden bu şekilde alta inerek dolaşacağım. Ve buradan da geçiyorum. Şu an buradayım ve hedefimize ulaştık. Gördüğünüz gibi buradaki boncuktayım. Ve iğneme sekiz tane boncuk tekrar takıyorum. Burada izlemiştim. Tekrar buradan tersinden gireceğim. Burada aşağı taraftayız ve iki tane yukarıya çıkıyorum. Misina ile çalışmayı sevmiyorum aslında. Ama bu modelde e, misina gerçekten yakışıyor. Hatırlarsanız e, her iki boncuğun arasına bir tane boncuk eklemiştim biraz önce. Ama burada eklemeyeceğim. Yan komşudan faydalanacağım. İki tane boncuk ilerledikten sonra buradaki köşedeki boncuktan giriyorum. Ve bu boncuk yan komşunun boncuğuyla birleşecek. Şöyle göstereyim. Ve buradan hemen tekrar devam edeceğim. İki tane boncuk olarak yukarıya çıkıyorum.
Bu şekilde. Ve bir tane boncuk iğneme takıyorum. Ve buradan da iki tane boncuk aşağıya ineceğim. Ve tekrar bir tane boncuk alarak devam ediyorum. Bu aradaki boşluğu da doldurmuş oluyorum. Aşağıya indim. Ve buradan geçiyorum. Tekrar aradan dolaşarak buraya gelmem lazım. Kristalin içinden geçiyorum. Şöyle çevireyim. Aşağı doğru ineceğim. Umarım anlaşılıyordur. <laughs> Ve buradan devam ediyorum. Boncuğun içinden de geçiyorum. Tekrar kristalden geçiyorum. Ve buradaki boncuktan da geçiyorum. Ya da tek tek geçeyim. Kristalden geçtim. Burada boncuğun içinden geçiyorum. Arada böyle zorlanırsanız tabii ki benim gibi yardım alabilirsiniz. Ve şu an buradayım. Ve kristalden ve boncuktan da geçiyorum. Hedefime ulaştım. Burada aslında kristallerin üzerine bir taç örmüş oluyoruz. Ve tekrar sekiz tane boncuk iğneme takıyorum. Ve buradan aşağı doğru indirdikten sonra şu an buradayız. Ve hemen tam tersinden geçeceğim.
Aslında yan tarafta yaptığımız işlem gibi yapıyoruz. Şimdi şu an aşağıdayım ve iki tane boncuk ilerleyeceğim yine. İki tane boncuk ilerledim ve yine yan komşunun boncuğundan faydalanacağım. Burada gördüğünüz köşedeki sivri boncuktan gireceğim. Ve girdim. Girdikten sonra hemen tekrar devam edeceğiz. İki tane boncuk ilerliyorum. Ve tekrar bir tane boncuk alıyorum. Buradan aşağıya doğru ineceğim. İki tane boncuktan geçiyorum. Ve burada yapmam gereken yan komşudan faydalanıyorum yine. Ve aşağı doğru tekrar ineceğim. Buradan aşağı doğru iniyorum. Bu şekilde oldu. Ve yukarıya doğru çıkacağım. Tekrar bu boncukların içinden yukarıya doğru, en tepeye doğru çıkacağım. Buradan da geçiyorum. Burada gördüğünüz e, sivri olan en tepedeki boncuktan geçiyorum. Ve bir tane boncuk iğneme takıyorum. Ve bunları birleştirmiş oluyoruz. Aslında ne demek istediğimi e, siz de anlarsınız. Gayet basit ve kolay bir model. Tekrar bir tane boncuk iğneme takıyorum. Ve buradan sivri taraftan giriyorum.
Tekrar bir tane boncuk iğneme takıyorum. Ve buradaki son boncukla birleştireceğim. Şimdi burada bir yerde düğüm atabiliriz. Ve burada bir düğüm atıyorum. Misina olduğu için biraz daha aslında rahatız. Ve buradan isterseniz yukarıya doğru çıkıp tekrar bir düğüm atabiliriz. Ve ipimizi kesebiliriz. Ve doğal taşa çiviyi taktıktan sonra yaptığımız parçayı alıyorum. Buradan en sonuna kadar geçiriyorum. Sonra bir tane sekiz numara boncuk takıyorum. Bu şekilde en tepede. Önce sağa, sonra tekrar ucundan tutuyorum. Kayabilir böyle ama düzelecek. Böyle kıvırıyoruz. Kıvırıyoruz böyle. Yana açılıyor. Eğer halka takarsanız da biraz daha e, uzun olur ve sallanabilir. Ama biz isterseniz şöyle takalım. Ve tekrar hemen yana doğru çeviriyoruz. Ve çok tatlı bir küpe oldu. Umarım bu küpenin yapımını sizler de beğenmişsinizdir. Yapımı gerçekten çok kolay. Kısa sürede bitiyor. Ben size biraz yavaş yavaş anlattığım için uzun olabilir. Ama gerçekten çok kolay bir küpe ve gerçekten kulakta da çok şık duruyor. İsterseniz gece kıyafetinizin altına takabilirsiniz. İsterseniz spor da yapabilirsiniz bunu. Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.